Merhaba arkadaşlar.
Üzerine. Dur birazcık sakin. Birazcık yavaş söyle anne.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün Minecraft'ta... Ah, bu arada bir şey yedin. Et yedin galiba.
Evet, yedim kaç.
Bu arada Minecraft'ta ikinci serimizi çekiyoruz.
Evet arkadaşlar.
Hatırlıyorsanız bir öncekinde ASLI örümcekle birlikte konuşamadım. <laughs> ASLI ile örümceğe vuracaktık. Tam hazırlanmıştık ki ASLI yanlışlıkla kafama dank etti. Dank dank. Değil mi ASLI? Ve beni öldürdü.
Evet.
Ve sonra ben artık sıfırdan Minecraft'a başladım ve şu köylünün evinden ne istiyorsun hacı? Ne istiyorsun?
Dur. Crafting table. Köylünün evi daha güzel oldu.
Benim şu an hiçbir şeyim yok.
Bak. Bak köylünün evi daha plovocik oldu.
Provacık. <laughs> Dur ben de şuradaki tahtayı alayım. Lazım olur.
Ana taşta lazım olmakla.
Olur olur.
Anne
Benim hiçbir şeyim yok. Yeniden doğduğum için şu an hiçbir şeyim yok.
zırh askısı nasıl yazılır? Zırh askısı.
Zırh askısı. Biraz zor yazılır. Ama söyleyebilirsin şeye.
Hadi.
Oradaki şey.
Zırh askısı.
Çıktı mı?
Açtı.
Hı.
Aa, anne düz taş lazım.
Ben şuraları kırayım birazcık.
Üf, iki defa taşı pişirmek lazım ya şimdi.
Hı. İki.
İki tane taşı iki defa pişirmek lazım şimdi.
Öf öf, ne yaptı? Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Şimdi ASLI Nisa benim 20 tane şeyim var. Bundan nasıl şey yapacaktım? Stick. Bir daha göstersene bana.
Size şu anda yapamazsın.
Neden?
Çünkü adını çevirmem lazım.
Tamam, çevirdim.
Artık stick yapabilirim.
Nasıl yapacağım stick? Heh.
Şu onları alalım.
Heh.
Al sana stick. Ama bunları sakın taş kazma, tamam mı?
Harika. Hayır, taş kazmayacağım. Sadece şey yapacağım şimdi. Şu senin crafting table'ını kullanarak kendime.
Yapamazsın. Kılıç yapabilirsin. Kazma yapamazsın. İki tane odun kaldı.
Aa, yeterince.
Odunları ilk çevirmen lazım.
Tamam, çevireyim odunlarımı bir dakika.
Bu crafting table'dan da çevirebilirsin.
Ah, oldu mu şimdi?
Crafting table'dan da çevirebilirsin ama oldu.
Tamam, şimdi nasıl yapacağım?
Kazmaya tıkla. Aynı artık annem.
Ha, anladık.
Aa, iki tane yap.
Oo, iki tane yaptım. Neyse, bir tanesi şey olursa diğerini yaparım.
Neden iki tane yap?
Şimdi taş kazmam gerekiyor benim. Taşa ihtiyacım var. Şu ne bu arada? Şu taşın üstündeki malzeme ne?
Kuals. Kuals'ı ne yapacağım?
Kuars.
Camlarım da pişmiş. Oo.
Bizim evimizde iki tane yatak var mı bu arada şu?
Maşallah. Evet, iki tane yatak var, hatta üç tane var fazlasından. Bir tanesi de köylülerin olur.
Köylülerin mi? Misafir mi edeceğiz köylüyü?
Evet. Gel gel. Onlar sana lazım değil.
Hı, tamam olsun, ben gene de aldım.
Bende can var bayağı be.
Evet, şu anda şu yerde bir şey var. Ne bu?
Ya kazıma şunları, gece oluyor.
Gece mi oluyor gene? Öf ya. Bıktım buranda. Aa, tavuk. Merhaba tavuk. Nasılsın?
Davul.
Tavuk. Nasılsın tavuk?
Tavuğu ne yapacağım?
Tavuk gidiyor paytak paytak. Aa, nereye çıktı tavuğa bak.
Ya anne yapma yapma, gece oluyor diyorum sana.
Kıt kıt kıdak. Tamam, sen neredesin? Evde misin?
Evet.
Oo, evdesin ve bana bakıyorsun şu anda oradan. Evin kapısı nerede kız? Ön taraftaydı değil mi?
Tamam.
Geliyorum. Bak geliyorum birazdan. Dışarıdayım. Hey bana bak. Dışarıdayım.
Tamam gel.
Geliyorum.
Durumla yiyeceksin seni.
Ay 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 ay, çabuk çabuk çabuk. Ay çok gece olmaya başladı.
Öyle oldu.
Aa, kapı nerede? Kapı nerede? Heh.
Uyu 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 uyu.
Kapıyı kilitle. Kapıyı kilitle. Oo, tamam hemen yattım. <laughs> Wow, uyurken de yıldızları seyredebiliriz.
Yüreğime iniyordu.
Oh, günaydın güneş.
Günaydın. Dur şu tüccara bakayım.
Hı, ben de gideyim.
Tüccar abi.
Tüccar abi nerede ya? Wow, tüccarın da lamaları var.
Merhaba. Ne satıyorsun? Aa, iki tane zümrüt lazım. Ama zümrüt çok kolay bulunuyor. Çünkü sadece bir de 24, anne 24, 6, 24 kaç ederdi?
24 artı 24, 48.
Evet. Ama o zaman bize 40, bize 38 tane şeker kamışı lazım. Ben şeker kamışının olduğu bir yer biliyorum. Oraya doğru gidip şeker kamışlarını alacağım. Hemen dönerim.
Tamam, ben de şu çitleri kıracağım. Belki lazım olur bize.
Oh, ileride yakık portal gördüm.
Ne?
Yıkık portal gördüm. Oradan ne gidebiliriz.
<gasps> Nedir o şimdi, bence hiç gitmeyelim yani.
Evet.
Şu an onun hiç vakti değil bence Aslı.
Hazırlıklı değil. Aynen, hiç hazırlık.
Hazır değiliz ona. Bu arada yine sümüklü bir böcek oldun galiba Aslı. Gene burnun şarıl şurul akıyor.
Evet.
Evet, kısa bir ara verelim. Tüccarın lamaları neden bu yukarıdan götürüyorsun?
Neden?
O öyle sever.
Evet sana soruyorum neden? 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 Neden?
O öyle bir.
Sana. Lamaları bir daha bu taraftan götürüyor. Arkadaş düz yoldan gitsenize.
O mahallenin delisi.
<laughs> Hayır, bunu az önce tüccar demiştin.
<laughs>
Neden de?
Lamaları var ya onun.
Evet.
O lamaları işte. O lamaları
O lamalalı. Evet, o lamalalı.
düz yoldan getiriyor. Sonra düz yoldan getiriyor. Diğer gün çalıp yoldan getiriliyor. Eksi yoldan getiriliyor. Mahallenin delisi.
Allah Allah. <laughs> Lamaları almış eline diyorsun. Sen nereye gittin bu arada?
Ben şu anda şeker kamışlarını aldım, eve doğru gidiyorum, çok acı.
Ben seni evde bekleyeyim en iyisi. Benim şu an yapabileceğim bir şey var mı burada?
Yok.
Kapı neredeydi ya? Kapının yol şeyini karıştırdım. Aa, yerde bir şey var. Bu ne? Bunu kazayım bakayım.
Toprak.
Biliyorsun be... Aa, ne ara geldin sen buraya? <laughs>
Hani toprak kalmışsın. <laughs>
Ve onu sen aldın. <laughs> Seni gidi zilli.
Bak bu kuvarslarla ben evimi birazcık düzenleyeceğim. Şimdi birazcık sonra.
Wow. Bir şey söyleyeyim mi? Bende de var kuvars. Ben de yapayım istersen.
Olur. Şuraları bak, şuraları kuvars yap.
Şu toprak olan kısımları diyorsun değil mi? Heh.
Evet, kuvarsın ne kadar varsa o kadar yap.
Tamam koyduk. Koyduk koyduk. Bak gördün mü koyduk. Oldu mu? İstediğin gibi oldu mu?
Çok güzel oldu ya. Çok cix oldu.
Bir de şu iç taraftaki şu toprakları da kuvars yapalım hadi.
Yok ha.
Yapalım yapalım. Kötü durmasın.
O kadar kuvarsın var mı?
Var 7 tane.
7 tane yetmez. Ya kocaman.
Belki yeter. Bak şunun... Ha yetmez doğru. Ama en azından şu iki tanesini kıralım ya. Şu iki tanesini. Bak şöyle yapayım.
Ay ben taşlarımı pişireceğim.
3, 4.
Ne?
4 tane koyayım mesela şu an.
Bir daha pişir.
1, 2, 3, 4. 4 tane yaptım.
Pürüzsüz.
3 tane kaldı geri. Şunları yapsam. O burada çok toprak varmış ya. Bunları yapamam. Neyse. Ne yapıyoruz?
Anne dur. Dur. Çekil.
Nereden? Dur çekileyim. Ah çekildim. Ne oldu? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Anne demirin var mı?
Bakalım var mıymış demirimiz? Yok hiç. Galiba değil mi? Nereden envanterimi görüyorduk ya?
Şuradan şuradan.
Ha. Bak. Ben zaten yeni doğdum. Daha demirim yoktur.
Anne.
Demir bulabiliriz ama. Sana çok güzel bir maden yapabilirim.
Tamam o zaman.
Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu evimizin içinde maden yapalım mı?
Bak bak burası maden odası ama maden odası için bize küçük.
Meşale lazım önce. Meşale bulmalıyız bir yerden.
Anne bu ben çok iyi meşale yerleri biliyorum. Köylülerin kapı kızı hep meşale olabilir çok iyi. Çok iyi.
Meşale, meşale.
Meşale buldum.
Buldum mu? Aa, birkaç tane lazım. Hah, ben de buldum. Şu evde var.
Ben 2 tane buldum.
Dur ben de şuradan alacağım. Hı.
Meşale
Evet, hem de evet bir tane burada varmış. Tamam, güzel, alalım o meşaleyi.
Ama bende 3 tane meşale var. 4 oldu.
Gelmişken hazır şu tahtaları da kazıyım.
4 oldu şimdi. Demir.
Yani çünkü aşağı doğru indikçe şey oluyor.
Demirci misin?
<gasps> İçeride bir şey var, sandık.
Anne o sahneyi ben yağmaladım zaten.
Hiçbir şey yok mu onda?
Evet.
Emin misin?
Ben her şeyini de.
Oo, masa var burada. Masayı alalım.
Tamam. Belki eve yaparız. Anne ben şu anda 5 tane meşale var.
Koltuk falan var burada.
Al onları.
Alıyorum.
Aa koltukla alma, neden aldı?
Karanlık mı oldu Aslı? Ha yo, olmamış. Oh, korktum.
Niye aldın koltukları?
Bak burada şeyler var. Bunları alalım.
Ha ekmekler. Ama ben de şu arkadaki samanları alıp ekmek yapacağım.
Bu sandığı da kırayım.
Şu anda bize odun da lazım olacak. Yemek de lazım. Her şey lazım bize. Madende çünkü odun da yok. Bayağı odun alıyorum ben.
Odun mu lazım diyorsun?
Evet odun.
O zaman ben hazır dışarıdayken şu tahtaları kırayım. Bunlar tahta değil mi?
Ta.
Bunlar bizim işimize yarar değil mi?
Evet ama onları dönüştüremezsin dört tahta ya.
Neden?
Onlar zaten dönüştürülmüş hatta.
Tamam, hazır işte. Hazır kullanamaz mıyız?
Bence ya dönüştürülmemiş tahta daha şey alalım ama
Dönüştürülmüş mü işimize yarar, dönüştürülmemiş mi?
dönüştürülmemiş.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Wow, o zaman bunları kırmanın bir anlamı yok. Dönüştürülmemiş olanı kıralım. Şunu da kıralım.
Benim de çok açım.
Çok mu açsın? Ben ekmek aldım şu şeyden ama senin var mı yemeğin?
Var patates aldım bir yanıma.
Tamam, o zaman sen patatesini yiye dur.
Ben de buğday alıyorum. Meşale de buldum. İki tane buldum.
Ne oldu be?
Aa bir şeyin kılığı. Kazma kılığı.
Ah.
Kazmanın tahta.
Neyse, var benim bir tane daha yapmıştım kazma.
Evet.
Hı.
Sağ ol.
Köylüler, bu evi yağmalıyorum ama yani kusura bak. Lan evin kapısını niye açıyorsunuz zaten <laughs> ev boş.
<laughs>
Evin kenarları yok. Evet, anlayabildiniz mi sonunda? Evet. Evet, takas mı? Takas.
Takas. Ne? Mesela ne verebilirsin bana?
Şu katka 30 tane Türk karşılığında bir zümrüt mü?
Bizde hiçbir şey yok böyle. Hoşça kalın. Hoşça kal. Bunları öldürsek bir işe yarıyor mu?
Hayır. Belki XP. Hadi belki XP kazanırız.
XP. XP benim şeyimi arttırıyordu değil mi ama? Derecemi şuradaki. Değil mi? Öyle bir şeyler vardı.
Evet ben de şu oyunda. Ben bir levelim anne.
Ben hiç level değilim yani sıfırım şu an. Şu an bu şeyin içinde bir köylü var ve ben onun evini kırıyorum.
Anne ben
Kırmakla meşgulüm şu an. Neyse inşallah bana bir şey demez.
hemen anne.
Şuraları da kıralım.
Bir sürü ekmek yapacağım. Ekmekler bizim açlığımızı sonsuza dek doyurabilir bence.
Şu tahtayı da kıralım. Of kır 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 canım çıktı ya.
Yine ben bayağı ekmek yapıyorum.
Aferin sana. Tamam bayağı aldım yani ben bunları şimdi. Bu kadar odun yeter bence ya. Geleyim ben. Neredesin?
Anne sonra ben ekmek yapmakla meşgulüm.
Evimiz neredeydi? Ben çok mu uzaklaştım ya?
Ekmek yapmakla meşgulüm anne ben.
Tamam ama evimizi kaybettim ben biliyor musun? Ev neredeydi? Olamaz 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 olamaz. Evi kaybettim. Çok uzaklaşmış olamam. Buralarda bir yerlerde olmalısın.
Anne, anne.
Efendim.
Senin bir tane ekmeğin vardı ya. O ekmekleri sen bana alsana.
Evet. Havada asılı meşale buldum. Bunu alayım.
Al.
Havada asılı meşaleyi alamadım.
Anne öyle oluyor.
Havada asılı olan meşaleyi neden alamıyorum?
Küçük evler. Rastgele küçük eve gir. Rastgele küçük ev.
Rastgele küçük ev mi? Ben bütün evleri neredeyse yağmaladım. Ha buldum evi. Evi buldum, evi buldum. Geliyorum. Buldum buldum buldum. Atla atla atla. Zıpla zıpla zıpla. Hadi koş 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 koş.
Anne koyma tüyüne basada tut öyle koşuyorsun.
Lan nereye gidiyorsun?
Ya bas oğlum bırak öyle yürü.
Nereye gidiyorsun? Tamam aha geldim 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 geldim. Geldim.
Gir gir gir. Kapıyı kapa. Kapıyı kapa.
Oh kapattım. Sen burada mısın?
Kapıyı
Sen neredesin?
Anne ben şu anda bir köylünün evinde uyuyorum.
Ha tamam. Oh.
Zamanım gel.
Hemen uyuduk biz de uyuduk.